Hocam param bir finans kurumunda katılım payıyla duruyor. Her ay kar payı yatıyor. Bu kar payı faiz midir diye sormuşlar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Finans kurumları ile alakalı sual hemen hemen her programda gelmekte.
Evet hocam.
Burada daha önceden de söylediğimiz gibi söylediğimiz şudur. Finans kurumları ile yapılacak olan her bir muamele caizdir demiyoruz. <coughs> Külliyen caiz değildir ifadesini de kullanmıyoruz. Yapılacak olan muamelenin konumuna göre, değerlendirilmesine göre ikili ilişkiler şeklinde caiz olup olmayacağı söyleniyor. Ancak buradaki sual, kişi oraya para yatırıyor ve yatırmış olduğu para mukabilinde kar payı adı altında belli miktar para alıyor.
Evet.
Fıkıhta buna mudarebe ortaklığı denir. Mudarebe bir taraf sermayedar, sermaye sahibi sermaye verir. Diğer taraf ise bu sermayeyi ticarette çalıştırır. Elde ettiği kardan yüzdelik olarak aralarında taksim ederler.
Evet.
Bu sistem itibariyle caiz olan bir sistemdir. Şu kadar var ki mudarip diye tabir ettiğimiz parayı çalıştıran kimse bu parayı meşru yerde çalıştırması gerekir. Meşru bir ticaret yapması gerekir. Finans kurumları insanlardan toplamış oldukları paraları çalıştırdıkları alanların tamamı maalesef çok gönül hoşnutluğuyla caizdir diyebileceğimiz yerler değildir.
Evet.
Murabaha sistemleri vardır, leasing sistemleri vardır, sukuk vardır, borsa vardır, altın borsası vardır özellikle. Bunların bir kısmına biz caizdir fetvasını verirken diğer bir kısmını ise caiz olmadığını ifade etmekteyiz. Ancak ekser kazanç itibariyle baktığımız zaman helal olması hasebiyle bunların kazancına külliyen haramdır tabirini kullanmıyoruz.
Evet.
O yüzden diyoruz ki bir vatandaş parasını bunlara yatırırken maksadı sadece param ile para kazanılsın, bu paramdan nema elde edeyim niyetiyle ise yatırmamasını tavsiye ederiz. Ama yok, illa bir bankayla çalışmak zorundasınız veya paranızın çalınması gibi veya farklı bir takım etkenlerden dolayı bir bankaya yatırmak zorundaysanız o zaman tabii ki finans kurumları tercih edilmeli, onlara yatırılmalı ve verdikleri kar payı da helal kazançlarından itikad etmek suretiyle alınmasına fetva verilmektedir, caizdir denir.
Evet.
Ama dediğim gibi yani mahsa sırf para kazandırma gayesiyle olursa bu doğru bir şey değil.
Evet.
Ama illaki yatırılması gerektiğinden dolayı yatırılacaksa o zaman kar payı alınsın. Bazıları diyor ki <clears throat> paramızı vadesiz hesap olarak yatıralım, kar payı almayalım. Aslında böyle bir düşünce belki Müslüman açısından saf bir düşünce, saf bir duygu.
Evet.
Yani ben oradan hiçbir şekilde para kazanmayayım, sadece paramın muhafazası olsun diye yatırayım. Ama diğer bir taraftan sizin paranızdan onlar istifade edecek.
Ve size bundan karşılık hiçbir şey vermeyecek. Böyle yapmaktansa kar payı adı altında parayı almak ama kalben mutmain değilsek en azından onu şahsımızda olmasa da fakirlere, fukaraya verilmek suretiyle değerlendirme imkanımız vardır.
Hı hı. Evet.
Finans kurumları için bahsediyorum.
Evet.
Faizli bankalardan değil. İkinci bir mesele de fıkhi olarak baktığımız zaman bir insan birine borç para verirse ve o borç para vermekte gayesi bir menfaati celbetmekte ise bu da aslında caiz olmayan bir eylemdir. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küllü kardın cerre nefen feve riba buyuruyor. Yani bir borç vermek ki menfaati celbediyorsa faizdir. Fıkıhta süftece denilen bir olay vardır. Nedir süftece? Diyelim ki siz memlekete gideceksiniz. Benim de memlekette bir ailemden bir zat var veya bir arkadaşım var. Ona para göndermem lazım. Size o parayı emanet olarak versem, bunu memlekete gittiğiniz zaman o arkadaşıma verirsin veya o aileme verirsin diye desem, yolda başınıza bir sıkıntı gelip o para çalınacak olsa bundan siz mesul olmayacaksınız emanette. İşte ben bundan emin olabilme adına, yani yolda herhangi bir sıkıntı olsa bu beni ilgilendirmesin deme adına bunu ben size borç olarak veriyorum.
Evet.
Ama niyetim sadece yoldan giderken bu paranın başına bir bela, bir musibet gelmesin. Gelirse de beni ilgilendirmez, ben sana borç verdim. Oradaki arkadaşıma veya oradaki kardeşim kimse o parayı ona ulaştırma gayesiyle veriyorsa buna süftece denir ve mekruhtur. Burada da aynı şekilde finans kurumlarına parayı verip de eğer vadesiz hesap diye tabir ettiğimiz kar payı almaksızın veriliyorsa bu da aslında bu manada, yani paranın muhafazası gayesiyle bir borç verme olacağı için, mahta kardı hasen dediğimiz Allah rızası için bir borç verme olmayacağı için bu da kerahatten hali olmayacaktır.
Evet.
O yüzden size diyoruz ki eğer gerçekten paranın muhafazası gibi bir sıkıntıdan dolayı yatırmanız gerekiyorsa yatırın, kar payını alın ama kalben mutmain değilseniz o kar payınızı kendinize yemezsiniz, fakirlere, fukaraya tasadduk edersiniz ki en güzeli de budur zaten.
Evet. Evet.
Ama kişi kendisi de ondan kullanacak olursa da ekser kazancının helal olması hasebiyle ve helalden itikad ederek ondan kullanmasına da fetva verilmektedir. Bu şekilde ifade edilmektedir.
Evet. Yani kar payına da bu anlamda genel bir cevap vermiş olduk.
Vermiş olduk, evet.
Evet.